Kemal mı bunlar?
Evet arkadaşlar. Bakın yeni kar yağdı horozumuz ve bu ne? Beyaz.
İsveç. Tavuk.
Be beyaz ne o? Cinsi.
İsveç.
İsveç'te. Beyaz mı yani bu? Beyaz olarak mı geçiyor?
Beyaz.
Öbürü kar yağdı.
Beyaz. Kar yağdı.
Sahipleneceğiz nasip olursa. Cemal Bey razı gelirse.
Ne dersin? Razı gelir canım, sıkıntı yok.
Yunus Aytaç YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Videomuza başlıyoruz. Haydi videoya. Evet arkadaşlar, videomuza başlıyoruz. Katlarımız, erkek hindimiz, vay. Vakvağımız tavukları dövüyor. Onlar da kazlarımız arkadaşlar, bakın. İki vakvağımız var, ördeğimiz, Pekin ördeğimiz. Kazların cinsini bilmiyorum. Babam almış gelmiş. Linda mıdır? Nedir bilmiyorum vallahi. Büyüyünce göreceğiz. O da bilmiyor. Sormamış. Bakın arkadaşlar. Bunlar bir yere durmuyor. Kavga diyor. Ördekler kazlarımızı dövüyor. Küçük kazlarımızı. Tavuklarımız arkadaşlar bakın. Kattar Efendi bu. Kattar Efendi mahallenin kralı. Yakalayamadım bunu da. Az önce bu yumurtladı herhalde. Bilemedim yumurtasını ama. Kattar'ın hanımefendisi. Ve denizlerimizden önce dışarıdaydı arkadaşlar. Bunları içeri aldım. Bakın. Fizanlarımız var. Burada bir tane brahmamız var. Bir tane ziplitimiz var. Güvercinlerimize gidelim. Onlara en sonra gidelim. Küçük enişteleri değiştirecektim. Vazgeçtim.
Videonun içinde var. Görürsünüz onlarla ama vazgeçtim. Hoşuma gitmedi. Beyazdı birisi. Birisi kar yağdı mı horoz. Benimkiler bunlar güzel. Ama o tavuğum halen sahiplendireceğim onu. Dört parmak. Fizanlarımı bunları koyayım. Fizanlarımı çıkartacağım. Bunları dövüyor. Tavukla çiftleşmeye çalışıyor. Evet. Orada kim var bakın. Denizli. Gümbür gümbür geliyor Denizli. Bunlar da gold fizanlarımız herhalde arkadaşlar. Ördeğimizin gözleri kör arkadaşlar. Görmüyor. Bunlar da gold fizanlarımız. Bu etlik civcivimiz horoz oldu. Öbürki köy civcivimiz. Denizlimiz. Ne oluyor kız? Ne oluyor oğlum? Neden dövüyorsun? Ha? Seni fizan dövüyor diye tek çıkarıyorum. Sen de kral oldun ha? Orada var civcivlerimiz. Onlar sonra. Bunları şimdi göstermiyorum. Fizanlarımıza bakalım. Evet. Telefon zoomlamadı. Evet. Bu bugün yumurtlar. Orada yumurtamız. Evet. İsvecimiz yumurtlamış arkadaşlar. Ben bunu görmedim. Maşallah. Biraz sonra da bu kızımız yumurtlar. Bu marul kafamız. Dün bunların birisi yumurtlamıştı. Bugün de birisi. Maşallah. Kuşçu Ayşe'miz küçülmüş. Arabaya biniyor arkadaşlar bakın.
Merhaba. Ama çok da gibi Arkadaşlar ben sevmiyorum.
Bakın. Ara, arabaya binmiş.
<laughs> Evet.
Merhaba de bakayım.
Buradayım.
Burada mısın? Merhaba de bakayım arkadaşlara.
Merhaba.
Ne yapsınlar?
<laughs> Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza.
Sizi öptüm.
Te- teşekkür ederiz efendim.
Bay bay.
Teşekkür ederiz.
Sen yer çekim mi yapıyorsun?
Evet. Hala çekim yapıyorum. Atlarımız. Atlarımızın eşi ve vakvaklarımız bunlar gölge bakın. Bunlar kavga etmeseler bir yere dururlar. Ama kavga diyorlar arkadaşlar bunlar. Korkmayın. Güvercinlerimize gidelim. Anahtarımızı alalım bakalım neler olmuş. Neler bitmiş. Ölen kalan, yumurtlayan, yavru çıkaran var mı? Bir bakalım. Evet. Maşallah, maşallah. Kızımızın ikinci yumurtası olmuş arkadaşlar. Üzerinde bakın. Orada yumurta var mı bilmiyorum da. Bir kapımızı örtelim. Bir bakalım. Burada yok. Bu da yumurtayı kovalıyor ama bunu. Bunun yavrusu ölmüştü üst tarafta biliyorsunuz. Bu yatan kızımızın yavrusu bu. Baba da bu. Artist. Bunlar da ayrı. Bunlar da bunun anne babaları arkadaşlar. Bunları çarşamba günü nasip olursa Kastamonu'ya götüreceğim. Yani gittiğim gün. Çarşamba günü demeyeyim de. Çarşamba gitme niyetim var. Yavrumuz tüyünü mü dökmüş? Ne yapmış? Bakın. Yumurtası orada arkadaşlar. Yavrusunu attı yuvadan. Ben çıkayım, rahatsız olmasınlar. Yumurtanın üzerinde yatmıyor.
Bunları işte de, dediğim gibi şey yapacaktım. Değiştirecektim. üç artı bir gelseydi ve hoşuma gitseydi, hoşuma gitmedi arkadaşlar. Bunlar güzel. Onun için kaldılar. Sadece şu dört parmak olan tavuğumuzu sahiplendireceğim. Yerine bir tavuk alırım belki. Denizlilerimiz var. Şimdi bunları koyacağım. Öbürlerini çıkartacağım arkadaşlar. Bunlar yeter. Yumurtlamışlar. Evet, yumurtasını, yumurtası var. Bu artık hangisinin de bilmiyorum ama İsveç maşallah demeyi unutmayalım arkadaşlar. Ördek yavrularımız ve kaz yavrularımız arkadaşlar. Evet, fizanlarımızı da çıkarttım. Arıyor bakın. Çok yaramaz bir horoz bu. Öbürkünü arıyor tavuğu. Size artık ayrı çıkartacağım onlarla. Beraber çıkartmayacağım. Videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.